Amerika ve Kanada'da etkili olan şiddetli kar fırtınası hayatı durma noktasına getirdi. Son kırk yılın en büyük kar fırtınasıyla mücadele eden Amerika'da can kaybı da artıyor. Ülke genelinde olumsuz hava koşullarının yol açtığı çok sayıda kaza ve soğuk hava nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı kırk altıya yükseldi. New York eyaletinde yer alan Buffalo'da ise son açıklanan verilere göre on sekiz kişi hayatını kaybetti. Buffalo'nun bağlı olduğu Erie ilçesinin belediye başkanı Mark Poloncarz, kar kalınlığının bölgede yaklaşık bir virgül iki metreye ulaştığını ifade etmişti. Poloncarz, "Bu hiçbirimizin umduğu veya beklediği Noel değil, ancak bugün olabildiğince mutlu bir Noel geçirmeye çalışın. Sevdiklerini kaybeden ailelere başsağlığı diliyorum" demişti. Amerikan Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi söz konusu kar fırtınasını ve soğukları nesilde bir kez görülecek olarak nitelendirmişti. Kanada'nın British Columbia eyaletindeki Merritt kenti yakınlarında cumartesi günü Kelowna'dan Vancouver'a giden şehirler arası bir yolcu otobüsü henüz bilinmeyen bir nedenle takla atmıştı. Polis tarafından yapılan açıklamada kazanın yollardaki aşırı buzlanma nedeniyle meydana gelmiş olabileceği belirtilirken, kaza nedeniyle yaralanan elli iki kişinin hastaneye kaldırıldığı, dört kişinin ise hayatını kaybettiği açıklanmıştı. Yaralılardan ikisinin durumunun ağır olduğu, toplam sekiz kişinin tedavilerinin sürdüğü ifade edilmişti.